Ne yapmıştık buraya kadar? Denklem yazmalara baktık değil mi gençler? Denklem yazmaya baktık. Bazen burada size açı da verilebilir arkadaşlar. Örneğin bu açı yüz elli. Burada bir nokta veriyorum. Eksi ikiye. Arkadaşlar üç olsun. Size bu doğrunun denklemini yazmanızı rica ediyorum. Tan yüz elli ne oluyordu? Eksi tan otuz değil mi? Yani eksi bir bölü kök üç. Öyle mi?
Evet.
Uyumuyoruz. X'e y alıyoruz değil mi? Ne diyoruz? Y artı y eksi üç bölü x artı iki eşit eğim. Niye eksi bir bölü kök üçe eşit dediğimi anladınız mı?
Tanjant.
Aynen öyle. Başka bir örneğe bakalım. Uyumuyoruz. Bu açı kırk beş. Evet, bu noktanın koordinatları üçe beş ise, bu noktanın koordinatları üçe beş ise bu doğrunun denklemini yazalım. Tan kırk beş eğim değil mi? bir eşittir. Ne diyeceğim? bir eşittir. Y eksi beş bölü x eksi üç. Hocam bunu peki x bölü üç artı y bölü beş eşit birden yapamaz mısın?
Hayır.
Ne alakası var? Tabii ki yapamam. Kesinlikle yapamam. Ama öyle öğrettiniz. Eksenleri kestiği zaman böyle yapabiliyoruz. Burada üçe Allah bilir kafada onu kuran, beni yanlış anlayıp öğrettiğime beni pişman etmeye çalışan, keşke öğretmeseydin o yöntemi dedirten öğrenciler yoktur umuyorum. Peki. Şimdi başka bir şeye bakalım. Eğimi üç x eksi dört y eşit beş doğrusunun eğimiyle aynı eğime sahip ve bire eksi iki noktasından geçen doğru denklemini yazın. Ne diyeceğiz arkadaşlar?
Y'yi yalnız bırakıp eğimi bulacağız.
Yalnız bırakacağız.
Nedir bunun eğimi? üç bölü dört değil mi?
Evet.
Eğimi üç bölü dört değil mi? üç bölü dört eşittir y artı iki bölü x eksi bir.
Peki biraz ilerleyelim. Bakın hızlı hızlı şeyler gerçekleşecek. Uyumadan dinleyelim lütfen. Önce bir noktayla bir doğrunun kaç durumu olur?
Üç.
Nedir o üç durum?
Geçen sene hatırlıyorum da hocam ne olduğunu tam hatırlamıyorum.
Geçen seneden yanlış hatırlıyor musun o zaman?
O zaman iki.
Azaltıyorum iki.
Ya keser ya üstünden geçer, doğrudan geçer ya da geçmez.
Doğru. Keser, yani ya üstündedir doğruyla nokta keser diye adlandırılmaz. Ya üstündedir ya değildir. Nokta ya doğrunun üstündedir ya da değildir. Peki nasıl anlarız üstünde midir değil midir?
Ee, yerine sıfır ya- yazdığımızda mı?
Emre, bir noktanın doğru üstünde olduğunu nasıl anlarız?
Direkt denkleme koyarız yani.
Denklemi sağlıyorsa üstündedir, sağlamıyorsa değildir yahu. Bir nokta ve doğru iki durumda olur. Şu an neyi incelemeye başladık? Nokta ve doğrunun durumlarını. iki x eksi üç y eşit altı doğrusu üzerinde bulunan bir noktanın koordinatları bire k ise k nedir diye soruluyor size. Ne yapacaksınız?
Yerleştireceğiz diyor.
İki.
Yerine koyacağız.
İki.
iki eksi üç k eşit altıdan değil mi? üç k eksi dörtten k eksi dört bölü üç olmaktan. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Veya evet. iki x artı y artı sekiz eşit sıfır doğrusu üzerinde bulunan apsisi ordinatından bir fazla olan noktanın koordinatları nedir? Apsisi ordinatından bir fazla olan noktanın koordinatları nedir? Apsis k artı bir. Ordinatından bir fazla. Öyle istiyor soru. K artı bire k bu nokta. Yerine koyacağız. iki k artı iki artı k artı sekiz eşit sıfırdan üç k eşit eksi on ve k eksi on bölü üç olacak. Bu noktada eksi on bölü üçe eksi yedi bölü üç olacak. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Var mı sorusu olan? Neyi gördük şu an?
Doğruydu.
Nokta ile doğrunun ilişkisini gördük. Peki. İkinci olarak iki doğru arasında ne çeşit bir ilişki vardır? İki doğru ne durumda olabilirler?
Paralel.
Analitik düzlemde, uzayda değil, uzayda başka durumlar da olabilir.
Paralel olabilirler. Kesişebilirler. Bir tane daha var.
İki durum olur. Paralel olabilirler ya da kesişebilirler. Paralel olmak ne demek?
Hiç kesişmeyecek.
Sonsuza kadar.
Hiç kesişmemek. Aslında üç durumda olurlar.
Enleri aynı.
Çakışık olabilirler.
Paralel olabilirler, kesişebilirler. Hocam dik de kesişebilirler. O zaten kesişmenin içinde bir durum, özel bir durum. Emre, çakışık olmak ne demek?
Eğimleri aynı.
Yetmez.
Ay yok pardon, hepsi aynı her şey.
M çarpı eksi bir.
Her şey yani eş anlamlı. Nasıl olur hocam? Mesela A bir x artı B bir y eşit C bir ile A iki x artı B iki y eşit C iki doğruları çakışıklarsa A bir bölü A iki, B bir bölü B iki ve C bir bölü C iki eşitse buna çakışık olma deniyor. Ya da x artı iki y eşit dört ile iki x artı dört y eşit sekiz doğruları çakışıktırlar. Emre. Niye?
Çünkü yani oyunun ikiye çarpılmış oldu.
Aynen öyle. Bu bunun aynısı. Bunların tüm noktaları do aynı. Ortak. Tüm noktaları aynı. Tüm noktaları ortak. İki doğru aynı. Hocam bu ikisini çizsen de mi aynı? Evet aynı. bir bölü iki. Yani eş anlamlı. Türkçedeki eş anlamlı demek aslında. Değil mi arkadaşlar? Bu tamam mı? Örneğin x eksi ikiye eşit altı ve iki x artı k eksi üç eşit m artı bir doğruları çakışıksa k çarpı m nedir diye sorulmuş olsun. Tuzağa düşmeyelim. Şurada y. Y burada. Evet. Önce tarafları aynı tarafa toplayacağız. Ne demek istedim? Bu dursun. Yeri güzel. Burada m artı biri bu tarafa paketleyeceğim. Eksi parantezinde m artı bir y eşit k eksi üçü buraya atarsam üç eksi k. Şimdi birin iki oranı. Burası eksi iki ise burası eksi dört. Yani m artı bir dört oluyor. Eksi iki bölü eksi dört demek gerekir. altı bölü on iki demek gerekir. M artı bir dört olur. M üç olur. üç eksi k on iki ise k eksi dokuz olur arkadaşlar. Bu zaman m çarpı k eksi yirmi yedi olmakta. Bu yüzden m çarpı k eksi yirmi yedi olmakta arkadaşlar. Çakışıksa. İki doğru. Nun paralel olma şartı nedir?
Ne demek paralel olmak?
Kat, katsayılar arasında oran olacak.
Sadece aynı.
Aynen. Eğimleri eşit olacak. Yani A birin A iki oranıyla B birin B iki oranı eşit, ancak sabitlerin oranı farklıysa bunlara paralel doğru denir ve paralel doğrular hiç kesişmezler. Örneğin x artı y eşit dört ile iki x artı iki y eşit yedi doğruları paraleldir. İkisinin de eğimi eksi bir. Görelim hiç kesişmediğini. Emre, dersle ilgilenecek misin? Görelim. Eksi iki katını alır toplar isek bakın ne çıkacak? sıfır eşit eksi bir gibi matematiksel olarak namümkün bir durum ortaya çıkacak. Bu bunların hiç kesişmediği anlamına geliyor. Bu denklem sisteminin çözümü yok. Paralel doğrular, paralellik, arandaki uzaklığı sonsuza kadar devam ettirmek, aynı uzaklığı koruyarak devam ettirmeye deniyor. Bunlar hiçbir zaman kesişmiyorlar, yaklaşmıyorlar, uzaklaşmıyorlar. Aralarındaki uzaklık neyse onu koruyorlar. Ve bunu korudukları için de hiç kesişmiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Diğer türlü iki doğru çakışık ya da paralel değillerse o zaman koordinat sisteminde kesişirler. Uzayda üçüncü bir durum var. Aykırı olmak. Yani paralel olmayabilirler, kesişmeyebilirler. Üçüncü bir durumla karşı karşıyayız. Uzayda üç boyutta. Yani bakın uzayda bu iki doğru. Mesela bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Kırmızıyla siyah ne paralel ne çakışık ne de kesişiyorlar. Bu da kesişmiyor, bu böyle gidiyor, bu böyle gidiyor. Ve kesişmiyorlar. Buna aykırı olmak deniyor. Uzayda ama üç boyutta. Biz şu an koordinat sisteminde iki boyutta analitik düzlemde incelediğimiz için kaçış yok. Kesişebilirler. Peki ona bakalım şimdi.